Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli ve gerçeğinin aynısı Bed Wars. Onun gibi bir oyun göstereceğim. Ben de yeni buldum. İlk başta Bed Wars yazacağız. Bed Wars. Wars. Bastık ve şöyle bir oyun çıktı karşımıza. Ben indirmiştim zaten. Oyunu göstereceğim. Bu oyun eğlenceli ve kaliteli bir oyun bence. Ben sevdim. Siz ne oyuna geçelim. Bakalım. Geçiyoruz şimdi. Oyuna geçelim hemen. Hemen oyuna oynayalım hemen oyunu. Açılıyor oyun arkadaşlar. Bu oyun biraz uzun sürüyor. Sizin bence solo girmenizi tavsiye ederim. Çünkü solo girmezseniz takım arkadaşlarınız sizin yapmadığınız şeyleri yapar ve ya birazcık şey olursunuz, öyle gıcık olursunuz. Hadi oyun açılsın. Oyun açıldığında sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Böyle bir ekran gelecek. Burada istediğinize oynayabilirsiniz. Solo tek kişi 4 vs 4 diyor orada. Ben solo gireceğim. Solo girelim. Bakalım. Ben de bu oyunu çok beğendim. Siz de Google Play Store'a yazarak Bed Wars aynı oyunu bulabilirsiniz. Oyun Egg Wars'ı da var arkadaşlar. Egg Wars. Açıldığında sizlerleyim. Evet arkadaşlar, açıldı böyle oyun. Şu yatağımızı korumamız gerekiyor. Oha, ne kadar hızlı Pink'in yatağını kırdı. Bu hile olabilir. Hızlı birazcık demir toplayalım. Hızlı gelişimizi yapalım. Burada mağazayı yükseltme, burada da eşya mağazası. Ben blok alacağım. Bu şeyleri korumak için. İlk başta ben bununla başlıyorum. Siz de istediğiniz şeyle başlayabilirsiniz. Ben yatağım kırılmasın diye yani yanlış yere koydum. Puh. Hoş hoş. Git git. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Git. Ya yatağımı kırdı. Eyvallah git. Hile hile arkadaşlar, hile.
Ya hile açmış. Hile açmış. Arkadaşlar arada bir de hile denk geliyor. Herkesin yatağını kırıyor. Bir de yanımda doğdu hile ya. Gördüğünüz gibi bloklarla öyle. Bu oyun eğlenceli ve kaliteli bir oyun. Yükleyip oynayabilirsiniz. Videoyu burada bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.